Alo.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Ne işin var o adamın yanında?
Sonra konuşalım mı abi?
Doğru demek ha? Onunla berabersin. Suzan Hanım haklı. Kemal Bey haklı. Yazılanlar doğru.
Abi lütfen.
Yine yaptın yapacağını bize. Bir tokat daha attın Necla. Başımızı yine öne eğdin.
Sonra konuşacağız dedim. Kapatıyorum.
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Sakın. Ağlamak yok.
Herkes ayrı yükleniyor. Herkes ayrı suçluyor beni. Herkes kendi bir hayat biçiyor bana. Onu yaşamamı istiyorlar. İzin vermeyecekler Ali. Mutlu olmama izin vermeyecekler.
Sen benimle olmak istiyor musun gerçekten?
Evet.
O zaman bana bırak her şeyi. Sana engel olmak isteyenlerin karşısına ben çıkayım. Ben cevap vereyim onlara. Yeter ki sen benim yanımda ol. Ben dururum hepsinin karşısında.
Gayet rahat baksana. Yalan söyleme zahmetine bile katlanmıyor. Açık açık dandan konuşabiliyor.
Ben sıkıştırdım o kadar, inkar etti. Gelsin bak, ben ona yapacağımı biliyorum. Boşuna işitmemişiz biz o lafları. Atağlan Üsküdar'ı geçmiş uyumuşuz bir güzel.
Ay ne olacak Ali Rıza? Ne yapacağız, yine rezil olduk aleme.
Bana hiçbir şey sorma Hayriye. Bir şey söyleme sakın.
Ay sus, Ayşe uyanacak, duymasın çocuk.
Arka çıkarken, yüz verirken kimseyi dinlediğin yok. Başın sıkışınca ne yapacağız Ali Rıza? Bıktım artık be. Bıktım yeter. Bu kaçıncı sille? Yediğim kaçıncı tokat? Yeter!
Baba.
Yeter.